Arkadaşlar, sizlerle yeniden karşınızdayız. Bugün ben size hikaye anlatmak istiyorum. Şimdi hadi öyleyse başlayalım hikaye. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zamanın içinde bir anne ve bir çocuk varmış. Onların içinde bir de cadı varmış. Hemen yakınında karşılığında hayatı demiş ki onların. Ay hayatım, bari çıksı bana bir tane marul alıp getirsen. O da tamam demiş, gitmiş marullardan almış. Sonra da tamamını yakalarken demiş ki sen ne gizli gizli benim marullarımdan alıyorsun? O da demiş ki pardon, ben onları çok uzun yetiştiriyorum. Dur bir dakika. Ben normalde onları sihirle yetiştiriyorum. Ama onları ben bir kere sihirle diye suluyorum. Çok uzun ay geliyor. Büyüyor. Diyerek bir demiş ki cadı, bir söyleyeceğim daha var ama o bir şart. Demiş ki cadı da, eğer daha doğum olmaz bebeğinizi bana vereceksiniz demiş. Prens de bunu evet demiş. Yani cadının dediği anlaşmayı kabul etmiş. Sonrasında bebek doğmuş. Cadı gelmiş bebeği almış. İsmini Rapunzel koymuş. Rapunzel giderek büyümüş. Saçı da büyümüş. Sonra demiş ki Rapunzel uzat altın sarısı saçlarını diyerek ona meyve getirmiş. Onun aynısını prens de yapmış. Prens şöyle yapmış. Rapunzel uzat altın sarısı saçlarını diyerek uzatmış. Sonrasında ne oldu biliyor musunuz? Aynısını söyleyerek onu indirmiş Rapunzel saçını. O da tamammış. Sonra o kızgın şekilde demiş ki hayır sen benim annem değilmişsin. Şimdi de.